Bugün de homoseksüel diyeyim. Bak ben
Dağlık Karabağ bölgesinin başkenti Stepanakert. Evet sevgili seyirciler, canlı yayında bu tür şeyler olabiliyor. <laughs> Biz yine haberlerimize devam ediyoruz.
Ben çok fazla insanım çocuklar.
Hani Yılmaz acaba hani Türkiye'nin en iyi erkek sesi benim falan filan diyorsun.
Çok fazla duygusalım. Öyleyim, öyleyim, Evet.
Ondan dolayı mı acaba?
10 yıldır hep alçak gönüllü, hep ezilen Yılmaz. Öyle oldukça, beyefendi oldukça beni eziyorlar, eziyorlar, eziyorlar. Söylüyorum evet. Bütün en büyük üstadlara danışsınlar. En büyük üstad, evet, Türkiye'nin en büyük erkek sesi benim.
İç çamaşırı satsın, benim de sözüm yok, bu adamla evleniyorum.
Tamam, sen de yanında o zaman eşlik et satarken.
O ekmeği de buraya getirecek.
Getireceğim ekmeği buraya.
Otobüse de bineceksin.
Seviyorum, tamam.
Bütün kameralar seni takip edecek.
okey. Hani abi alkış?
Biz otobüse de bineriz Ahu Hanım.
Seviyorum abi. Aşkım benim.
Seni de arabayla
Buraya reklam yapma terbiyesiz.
Sakin ol. Tıs. Caner sakin.
Yapmayın.
Caner.
Yapmayın.
Caner.
Sen saçmalama, ne yapıyorsun? Sen saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Semra Hanım.
Çok sevindim. Neyi biliyor musunuz? Kızımın mutluluğu için oyunlara düşmeyecek. Türk milletine teşekkürler. Oyunlara düşmüyorsunuz. Öyle oyunlar, öyle entrikalar var.
Ama çok tatlı bir şey.
Yani bu rol benim üstüme yapışıp kalmayacak.
Peki Ege'yi ne yapacaksın? Ege çalışıyorsun da Ege ile ilgili bir şey.
Ege üstüme yapışıp kalmayacak.
Peki Ege'yi ne yapacaksın? Ege çalışıyorsun da Ege ile ilgili bir şey, Ege ile ilgili bir şey mi yapacaksın?
Ege, Ege, Evet.
Ya da
Saldır dediğim zaman saldırıyorsunuz, müzik gelsin.
Bunu nereye geçeceğiz usta?
Yok artık yavaş. Kalosu kırıldı. Ay vallahi billahi.
Bir lira versin.
Yemin ederim sen bana bakarsın.
Yavaş. Yavaş bak. Vay. Bağla iple. İple bağla.